Arkadaşlar merhabalar. Kcex borsasının hem etkinliğinden hem de yeni bir borsa, yeni bir oluşum. Bunları değerlendirmek adına bugünkü içeriğimde sizlerle yine karşınızdayız. Şurada görmüş olduğunuz üzere kaydolun, seksen U S D Tether'e kadar yeni kullanıcı ödüllerinden yararlanın adında bir etkinlik var. İlerleyen dönemlerde de tabi borsa yeni olduğu için kendi tokeni çıkar, launchları olur. Bunları yine değerlendiririz. Bilginiz olsun. Öncelikle kayıt ol kısmından üyeliğimizi gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi üyelik işleminden sonra şurada görmüş olduğunuz üzere yeni kullanıcı ödülü var. Burada yeni kullanıcı ödülü kısmında neler var bunlara bir bakalım. Bakın, öncelikle bir kimlik doğrulama işlemi yapmamız lazım. Kimlik doğrulama işlemi yaptıktan sonra bu feature için kullanacağımız bonus yansıyor. Bir gün sonra yansıyor. Bakın arkadaşlar, hemen değil. Bir gün sonra yansıyor. Onun dışında burada telefon numaranızı kimlik doğrulamasında yaptıktan sonra bir yirmi U S D Tether vadeli işlem bonusu daha alıyorsunuz. Aynı şekilde yüz U S D Tether zor bir şey değil. yüz U S D Tether, bakın şurada pariteler yazar. U S D Tether, Bitcoin, Ethereum, Solana, Ripple, Tron, U S D C, B N B, MATIC, DOGE gibi bu coinlerde, tokenlerde eğer bir yatırım yaparsanız ki videoda bunu da göstereceğim sizlere, yüz U S D Tether ve üzeri, tamam mı? on U S D Tether daha alıyorsunuz vadeli işlem bonusu. Spot'ta bir alacaksınız, bir satacaksınız. Spot işlem iki yüz dolarlık, hani yüz dolar gönderdiniz ya, atıyorum Bitcoin aldınız, o Bitcoin'i sattınız. iki yüz dolarlık hacim yapmış oldunuz. Buradan da bir beş dolar cebimize koyduk. Vadeli işlemlerde de burada da yüz dolarlık bir yatırım yaptınız. yirmi x'lik bir işlem açtığınızda iki bin dolarlık bir hacim yapmış olursunuz. Yani yüz, yirmi x yapınca iki bin dolarlık bir hacim yapmış olursunuz. Bu işlemi de, bu görevi de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında kar zarar deneyimi ile ilgili bir de bonus var. Buna da yani zaten işlem açarsanız eğer burada K A Z D emriyle beraber bu vadeli işlem özelliğini açarsanız arkadaşlar beş U S D Tether daha alıyorsunuz. Zaten açtığınızda muhtemelen bu da onaylanır diye düşünüyorum. Bu bir. Bakın on, on beş, yirmi beş, kırk beş, yetmiş beş dolarlık U S D Tether burada, e, bonus ödülü alıyoruz. Bunun devamında da bu U S D Tether'lar yansıdığında neler yapacağız bunları da değineceğim sizlere. Öncelikle kimlik doğrulama kısmına gelelim. Kimlik doğrulama kısmını açıyoruz. Burada bakın birinci kimlik doğrulama kısmına tıklıyoruz.
Burada görmüş olduğunuz üzere şurayı okutuyoruz. Telefon uygulaması üzerinden kimlik doğrulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Q R kodu okutabilirsiniz. Ee, ya da işte atıyorum Android kullanıyorsanız örnek veriyorum Lens uygulaması vardır. Lens'ten açıp bu Q R kodu indirebilirsiniz. Ya da aşağıya açıklamalar kısmında web sayfasının uygulama linklerine ulaşabilirsiniz. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra da arkadaşlar kimlik doğrulama işlemini yapıyorsunuz. Ne isteniliyor? Bunlardan da bahsedeyim sizlere. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki dakika içerisinde kimliğim onaylandı. Uygulamayı indirdiğinizde aynı şekilde uygulama ayarlar kısmında, güvenlik kısmından da telefon numaranızı da oradan belirleyebilirsiniz. Ne istiyor? İsim, soyisim, T C kimlik numarası, doğum tarihiniz. Ardından kimliğin önü ve arkasını gönderiyorsunuz. iki dakika içerisinde şu şekilde doğrulandı olması gerekiyor. Şimdi bu işlemi de tamamladık. Ödül merkezi kısmına geldiğimde görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar yirmi dört saat incelemede. Şimdi bu inceleme ne oluyor? Onlardan bahsedeyim sizlere. Aynı I P'lerde, aynı I P'den birden fazla hesap, yani kısacası suistimal edilmesi durumunda e, doğal olarak bu bakiye size ödenmez ve aynı şekilde hesabınız kapatmaya kadar gider. Onun için atıyorum zaten telefon uygulamasıyla gidiyoruz. Birden fazla eğer bir hesap açmayı düşünüyorsanız işte arkadaşınıza, kardeşinize, aileden herhangi birisine telefon mobil verileriyle giriş yaparsanız aynı I P'de olmamaya dikkat ederek giriş yapın ve bu şekilde yine kimliğinizi doğrulayabilirsiniz. Sonuçta hani farklı kişiler olması önemli. Ama hani buna çok, e, müm-, mümkün mertebe buna dikkat edin. Bilginiz olsun. Şimdi ne oldu? Ben bir hesap açtım. Tamam, bu cepte. Kimliğim doğrulandı. yirmi dört saat içerisinde incelenecek ve otuz U S D Tether alacağım. Aynı şekilde kimliğim doğrulandığı için, telefon bağladığım için telefon uygulaması üzerinden yaptım. Zaten maile de kayıt olmuştum. yirmi U S D Tether'da buradan aldım. Şimdi geri kalan işlemler ne? Aynı bunlar incelemedeyken bunları da gerçekleştirebilirsiniz. Dileyen bunları da gerçekleştirebilir. Dediğim gibi hani radara yakılma, yakalanmalık bir duruma, e, girmediyseniz devam edebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Spot para yatırma. yüz U S D Tether, yani buradaki pariteler içerisinde U S D Tether, Bitcoin, Ethereum, Solana gibi coinlerden yatırmanız gerekiyor. Ardından da bir de spot işlem yapacağım. Bir de fi-, vadeli işlem açıp buradaki yirmi beş doları da alacağım. Şimdi yatırın, yatırma kısmına geldiğimde normal mevcut zaten cüzdanlarım kısmından da ulaşabilirsiniz buna. Binance Smart Chain ağında U S D Tether alırsınız. Aşağıda oluşturulan cüzdan adresine Minimum arkadaşlar bakın tam yüz göndermeyin. yüz bir, yüz iki gönderin. Şimdi buraya da bir bakiye göndereyim. yüz küsür işte yüz üç, yüz beş artık neyse göndereyim. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Depozit işlemini de tamamlayınca görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar yirmi dört saat içerisinde incelemeye alındı. Bundan da on dolar alacağız. Toplamda altmış dolar burası. Onun dışında iki yüz dolar veya daha fazla, e, tek spot işlem yaparsanız beş yine vadeli bonus alıyorsunuz. on dolarlık vadeli işlem bonusu almak için de iki bin U S D Tether, e, tek, e, veya daha fazla tek bir vadeli işlem hacmi tamamlamanız lazım. Yani işte atıyorum, e, yüz dolar yatırdınız, yirmi x arkadaşlar. yirmi x ne yapıyor? iki bin dolar hacim yapıyor. Tamam mı? yüz dolar mesela yatırdığınızda yirmi x iki bin dolar hacim yapıyor gibi. Bunu da bu şekilde belirtelim. Onun dışındakilerde, e, bu şekilde de bonuslar var. Şimdi burada önemli olan ödül ka-, kayıtlarınız da burada gözükür. Bir gün sonra yansıdığını belirttim. Burada belirtilen ödül kurallarında arkadaşlar yirmi dört saat içerisinde denetlenip dağıtıldığından bahsediyor ve görev tamamlandıktan sonra beş güne kadar da inceleme uzatıldığı belirtiliyor. Bunu belirtelim. Onun dışında sahte I P'lerin kullanımı, hacim manipülasyonu veya ödülleri dolandırmak için başka bir yol ile hile arkadaşlar hesabınızı kapatır, bonusları size vermez. Onun için hani I P'lere dikkat edin bunda. Yani atıyorum kardeşinize ya da aileden başka birisini açacaksanız aynı I P'den yapmayın. Farklı telefon zaten uygulamasını indirip kimlik doğrulama işlemlerini tamamlıyorsunuz. E, doğal olarak hani mobil veri üzerinden ilerlerseniz sıkıntı yaşamazsınız. Ya da bu hesaba göndermiş olduğunuz yüz doları gidip aynı bu hesaptan yine başka bir Kcex borsasına göndermek, e, yani bunlar manipüle-, manipülatif hareketler, sıkıntılı hareketler, bilginiz olsun. Onun dışında da burada atıyorum işte elli dolarlık U S D Tether aldınız. Giderseniz future işlem bonusu olduğu için, e, işte elli dolarlık işlem açtınız. Bunun karını alıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Yani çekilebilir falan değil, onu da belirtelim. Ama ne yapacaksınız? Piyasa zaten hareketli. Gidersiniz bir risk alırsınız. Zaten işte diyorum ya yüz on bir dolar ben gönderdim. Benim hani cebimden çıkan komisyonlarıyla beraber en fazla bir dolardır. Yani onu çıkarsınız, çekersiniz, o ayrı bir konu. Ama burada kazanmış olduğunuz elli doları iki, ikiye de katlayabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Sonuçta bir bonus. Ve bu bonus verildikten sonraki yedi gün içerisinde kullanılması gerekiyor. Kullandınız. Tamam mı? elli dolar mesela bonus kazandınız. İşlem açtınız.
Bunu komple paranızı çekmek istediğinizde bonusunuz yanar. Tamam, paranızı çekersiniz. Kazanmış olduğunuz mesela elli dolarlık vadeli bonusunuzu altmış dolar yaptınız. on dolarını ben çekmek istiyorum dediğinizde bonusunuz yanar. Bunu da özellikle belirteyim. Bilginiz olsun. Aslında güzel bir etkinlik. Değerlendirene çok çok iyi bir etkinlik. Onun için e, hani basit görevler var. İlerleyen dönemlerde de etkinlik olur. Etkinliklerle ilgili ilerleyen dönemlerde de bu ödül merkezi dışında farklı etkinlikleri olur. Kendi tokenini çıkartır. İşte ne bileyim launchlar düzenler. E, aynı o şekilde buna yine değerlendiririz. Bilginiz olsun. Yine altını özellikle çiziyorum. Hangi borsa olursa olsun yüzde yüz hiçbir borsaya güvenmeyin. Bir coin'e sonuna kadar bağlanmayın. Tamam mı? Mümkün mertebe ödüllerinizi ya da işte hani kazanç sağlayabilecek etkinliklerine dahil olarak bu ve bunun gibi platformları değerlendirin. Bunun da altını özellikle çiziyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.